Ve sizler, o gün ayetler sizin omuzlarınızdan söz ediyordu. Başörtüsünü bir sancak gibi yapan Elif'siniz. İnce ceylan derisinde sülûs yazılarla süslü nur ayetlerinin şavkıydı dalgalanan. Üç küçük ağaç dallarını size dönüp çiçeğe döndü o gün. Rüzgar bazen pervaz ediyor, ince beyaz çiçeklerin arasından süzülüp sizin başörtünüzde duruluyordu. Ve derken gökte güneş gelip başınızın üstünde durdu. Hüznün şerefelerinde mavi ezan çiçekleri açıldı. Siz bir zulmün üzerine yürür gibi yürüdünüz. Siz ayetlerde omuzlarından söz edilenlersiniz. Siz yeryüzünün bütün meydanlarında başörtüsünü birer sancak gibi taşıyanlarsınız. Siz iffet ve namus timsalleri, yeryüzünün zümrüt parıltılarısınız. Siz yeryüzüne sığmayan iman çağlayanlarısınız. Ve sizler bacılarım, başörtüsü için çile çeken, gözyaşı döken bacılarım, Allah yolunda her türlü tehdide, işkenceye, zulme göğüs geren, dövülen, horlanan, sözlerinde, özlerinde, gönüllerinde imanın nurunu dalgalandıran, Allah için seherlerde kanlı gözyaşları arş-ı alaya dayanmış sizler, bacılarım, sizlere selam olsun. Ve sizler öyle kimselersiniz ki Allah ve Resulünü dünyadan ve dünyadakilerden üstün tutanlarsınız.
Sizler Allah'tan ümit kesmeyenlersiniz. Sizler dertlerini sessiz beyaz dilekçelerle Allah'a sunanlarsınız. Sizler istediklerini yalnız ve yalnız Allah'tan isteyenlersiniz. Ve sizler Allah'ın mahşerdeki hesabını unutup size alaylı gözlerle her türlü acımasızlığı yapanların yüzüne şanlı direnişinizi tokat gibi çarpan Sümeyyelersiniz. Sizlere selam olsun. Bakın, duyuyor musunuz? İşte ecdadın sitemkar sesleri. Şanlı ecdadın mezarlarında kemikleri sızlıyor. Vatan için, millet için, bayrak için, Kur'an için, başörtüsü için, namus için can vermiş, şehit olmuş şanlı ecdad. Bizler, ümmetin erkekleri boynumuz eğik. Ama onlar medar-ı iftiharlarınız. Mezarlarında rahat uyumayan yüz binlerce şehidin alkanları. Bacım inan ki senin başörtüsünde gül bahçesine dönüşmüş. Onların kanları boşa akmamış. Onlar gül bahçelerini sulayan Eyyub el-Ensariler, Ulubatlı Hasanlar, Sütçü imamlar, Akifler. Ey Sütçü imam! İki bacımızın yaşmağını aldılar diye Maraş'ı kana buladın. Heyhat! Gel gör ki şimdi senin şuuruna ne kadar da muhtacız. Hakkını helal et. Senin emanetine sahip çıkamadık.
O başörtün bayrağındır, bırakma bacım. Sil artık gözyaşlarını, dinsin bu acım. Başındaki örtün benim zafer sancağım. Atsalar kor ateşlere, sen yılma bacım. Başındaki örtün benim zafer sancağım. Atsalar kor ateşle, sen sabret bacım. Zalim güçlü olsa da örtüne dil uzatsa da zafer bizimdir bacım. Zalim güçlü olsa da örtüne dil uzatsa da zafer bizimdir bacım. Zalim güçlü olsa da örtüne dil uzatsa da zafer bizimdir bacım. Zalim güçlü olsa da örtüne dil uzatsa da zafer bizimdir bacım.